Son 7 yılın çıkmış TYT matematik sorularını kazanım kazanım çözüyoruz. Soruların bulunduğu PDF'i videonun açıklamasındaki linkten yükleyebilirsiniz. Bu iki şişede eşit miktarda süt bulunuyormuş. Numaralandıracak olursak birinci şişe bir tane fincan, 3 tane de bardakla doluyormuş. İkinci şişede 3 fincan, 2 bardakla doluyormuş. O halde fincan artı 3 bardak dediğim şeyin eşit olması lazım 3 fincan artı 2 bardağa. Şöyle yaparsak. Buradan hemen karşılıklı atacağız. Bunu bu tarafa atalım. Bunu bu tarafa atalım. Buradan ne gelir? Bardak eşittir 2 tane fincana. Yani bir bardak 2 fincana denkmiş arkadaşlar. Şimdi bize şunu soruyor. Üçüncü bir şişe olsaydı bu şişeyi tamamen boş olan fincanlardan kaç tanesiyle doldurabilirdik? Şimdi bir bardak 2 fincansa şurada veya burada fark etmez sayabilirsiniz. 3 bardak yani aslında 6 fincan var. Bir fincan da şurada vardı. Yani aslında bir şişe sütle 7 tane fincan doldurulabiliyormuş. O halde bir şişe sütle 7 boş fincanı tamamen doldurabiliriz diyebiliriz.